Ne vardı Yaman?
Seninle hemen konuşmamız lazım, çok önemli.
Neymiş bu kadar önemli olan?
Geldiğinde öğrenirsin. Sokağın köşesindeki kafeye gel hemen. Uzun etme, bekliyorum.
Allah Allah, ne oldu yine ya? Üf.
Annem nerede anneanne? Sizinle gelmedi mi? Polisler ne yaptı anneme?
Gelecek oğlum, gelecek.
Ya annem nerede söylesenize ya. Kötü bir şey mi oldu anneme? Polisler niye götürdüler annemi? Ne yapacaklar ona?
Ne olur Toprakçım sakin ol. Bak Beyza'yı da korkutuyorsun.
Toprak yeter. Bir şey olduğu yok. Annen iyi. İşi bitince gelecek.
Bırak. Yalan söylemeyin bana. Çocuk değilim ben.
Ne biçim konuşuyorsun büyüklerine karşı? Niye yalan söyleyeyim ki sana? Gelin bakayım ikiniz de. Sakin sakin konuşalım yukarıda.
Tamam konuşalım.
Hadi bakalım.
Tutukladılar Kevser'i.
Kevser'i tutuklayıp cezaevine koydular.
Aman ne büyük sürpriz. Beni buraya bunun için mi çağırdın?
Feraye, durum bildiğin gibi değil.
Hiç kusura bakma Yaman. Kevser için ricacı olmaya geldiysen boşuna geldin. Benim onu affetmem imkansız. Ya ben Servet'in eline neler çektim sen biliyor musun? Ha? Beni ölmekten beter etti. Her an o Servet şerefsizi bana tecavüz edecek diye korkudan aklımı kaçıracaktım. Senin için üzülüyorum. Neticede kardeşin. Ama Kevser bana yaşattıklarının hesabını vermek zorunda.
Kevser çok hasta Feraye.
Ne?
Kan kanseri oldu. Eğer hemen tedavi olmazsa hiç şansı yok. Dakikaların bile çok önemi var bizim için.
Tutuklamaya itiraz ettik ama netice alamadık. Şu aşamada yapılacak tek şey sağlık raporları ile birlikte tekrar bir dilekçe vermek. Ancak onun da uzun bir süreç olduğunu belirtmeliyim.
Peki bütün bu süreç boyunca Kevser tutuklu mu kalacak diyorsunuz yani?
Maalesef.
Olmaz. Olmaz. Ablam çok hasta. Bırakamayız içeride. Amerika'ya gidip tedavi olması lazım.
Açıkçası mahkemeyi salıvermeye razı etsek bile yurt dışına çıkış yasağı koyacaklardır.
Avukat bey, delil yok, bir şey yok. Nasıl tutarlar ablamı ya?
Oğlum bir sakin ol. Bir şekilde halledeceğiz.
Biz tekrar dilekçemizi veririz. Beklemekten başka çaremiz yok.
Çok üzüldüm Mesut. Ablan umarım bir an önce iyileşir.
Sağ ol.
Sorunlar da böyle geldiği zaman arka arkaya gelir zaten. Boşanmalar, hastalıklar. Aileniz için kötü bir dönem anlaşılan. Senin burcun ne?
Ne alaka Mine ya?
Anlatırım bir gün. Öyle bir alaka ki.
Anlaşıldı. Bizim bir an önce ne yapıp edip davayı düşürmemiz lazım.
Evet.
Efendim?
Alo baba.
Bir dakika, bir dakika. Servet?
Baba bittim ben. Gidecek hiçbir yerim yok. Ne yapacağım ben şimdi?
Allah belanı versin Servet. Karın kanser oldu. Haberin var mı?
Kanser mi?
Kanser ya. Senin yüzünden ölecek Kevser. Onun da başını yaktın. Tutukladılar şimdi kızı. Tedavi olamıyor senin yüzünden.
Kevser'i mi tutukladılar? Dur bir baba, kanser oldu, tutuklandı. Yavaş yavaş ver kötü haberleri. Delireceğim ya. Demek ki onu aradığımı anladılar.
Lan sen Feraye'yi kaçırdıktan sonra Kevser'i mi aradın? Sen ne geri zekalı bir adammışsın. Yedin bir bok, bir de kızın başını niye derde sokuyorsun?
Nasıl çözmüşler ki baba? Ben kendi telefonumdan aramadım ki Kevser'i. Yoldan bir dilenciye para verip onun üzerinden kontörlü bir hat aldım, oradan aradım.
Başkasının üzerine mi aldın? Telefon hattını aldırdığın adamı nerede bulurum önce onu söyle bana. Taksim'de evet. Tiyatronun önünden sıra servilere doğru. Merdivenler. Ara beni yine. Birkaç saat sonra. Ara mutlaka.
Tamam, tamam.
Ne oldu Kadir abi? Arayan kim?
Yürü Necip. Yolda anlatırım. Vakit kaybetmeyelim.
Şu anda acil tedaviye ihtiyacı var. Polisler alıp götürmese 2 güne kadar Amerika'ya götürecektik tedavi için. Suçlamanı geri almak zorundasın Feraye.
Bana bunu yapmayın Yaman. Bana neler yaptılar, neler çektim o Servet'in elinde. Şimdi bütün bunları planlayan kardeşine ben öfke bile duyamıyorum artık. Ben ne olacağım Yaman? Ha?
Feraye, sen Kevser'in suçlu olduğuna nasıl bu kadar emin olabilirsin gözünle görmüş gibi?
Cihan söyledi. Servet'in yerini onlara Kevser söylemiş.
Bak kendin söylüyorsun işte. Madem bu işi Kevser yaptırdı Servet'e, Cihan'a niye senin yerini söylesin ki?
Bunda anlamayacak ne var Yaman? Seninle aramızı bozmak için söyledi. Beni Cihan bulursa aramızın bozulacağını biliyordu.
Mantıklı olur musun Feraye? Yani Kevser böyle bir işe kalkışmış olsa niye böyle bir riski göze alsın? Söylediğin plana göre Servet zaten ortadan kaybedecekti seni. Belli ki Servet aramış Kevser'i. Kevser de senin bulunman için yardım etmiş işte.
O kadar basit değil Yaman. Cihan kulaklarıyla duymuş Kevser'in Servet'e talimat verdiğini.
Ya sen bu Cihan'ın lafına inanıp nasıl harcayabiliyorsun ki Kevser'i?
Niye inanmayayım ha? Hem Servet benim yanımdan aradı Kevser'i. Bak Belgin Filiz sana şarkı söyleyecek diye sapık gibi güldü bir de karşımda.
Aradığının Kevser olduğuna emin misin? Sesini mi duydun Kevser'in? Ne biliyorsun onu aradığını?
Ya Cihan bana niye yalan söylesin?
Bak demin Kevser için söylediğin sebepten. Benimle aranı bozmak için. Bir düşün Feraye. Niye bana haber vermedi Cihan? Ha? Kevser'le ilgili aklını karıştıran da o değil mi? Sen Kevser'den davacı olursan aramızın bozulacağını çok iyi biliyordu. Benden de bunun için gizledi. Biz bu olay olmadan önce seninle evlenmek üzereydik. Sonra o kibarcık seni evine götürdü. Sen Kevser'i suçladın, bak ne hallere geldik. Hata ettim Feraye.
Of. Bilmiyorum Yaman. Kafam çok karıştı. Ne doğru ne yalan anlayamıyorum artık.
İşte ben de tam onu söylüyorum. Kafan bu kadar karışıkken, hiçbir şeyden bu kadar emin olamazken Kevser'i ölüme mahkum edebilecek misin? Bak tedavi olmazsa ölecek diyorum sana. Belkilerle bir insanın hayatını karartabilecek misin? Toprağa bunun hesabını nasıl vereceksin?